Arkadaşlar merhaba, Ebrar Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle Barbie'lerin bir ev sohbetine bakacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Anne ben çok acıktım, ne yiyoruz? Bilmem ki kızım, evde yiyecek bir şey yok, kendine bir şeyler bul. Anne hamburger söyleyelim mi? Ne olur ne olur ne olur anne. Olmaz çocuklar. Daha 2 gün önce yedik hamburgeri. Evet çocuklar, anneniz doğru söylüyor. Ya tüh, hamburger yeseydik çok mutlu olacaktım ama ben söyleyeyim yani. Ben de söyleyeyim. Neyse çocuklar, isterseniz dışarı çıkın. Anne bugün hava çok soğuk, ne diyorsun? Evet anne. E kızım neden güneş gözlüğü takıyorsun? Aa ben güneş gözlüğü mü takıyormuşum? Attım gitti. Kızım ne yaptın? Gözlük kırıldı. Şimdi bir de yeni gözlük masrafı var kardeşim. Tamam tamam ya. Böyle saçım güzel gözüküyor değil mi? Güzel mi gözüküyor anne? Kötü gözüküyor. Şöyle bir tarayayım. Tamam. Oldu. Anne, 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 anne. Efendim kızım. Patates, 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 patates. Düşüyorum, düşüyorum. Heh, düşmedim. Ne patatesi ne hamburgeri ya. Hiçbir şey yok bugün. Sağlıklı yemekler yiyin. Şimdi fasulye yemeği var. Gidin onu yiyin. En sevmediğim yemek anne. Benim en kötü düşmanım. Düşman. Ya fasulye düşman olur mu? Kuru fasulye mi yoksa sebze olan fasulye mi? Sebze mi onu da tam bilmiyorum. Sebze kızım sebze. Kuru olan. Anne kuru olan kışın olmuyor muydu? Biz kıştayız ya. Hayır aşkım, biz yazdayız, Hazirandayız. Evet anne, sadece havalar soğuk olduğu için sana öyle geliyor. He. Ah düştüm. Ha ondan mı çocuklar? Bilmiyordum. Biz senden daha bilgiliyiz ya. Ben biraz bilgisayara bakacağım. Kızım bir sohbete başladık ya, ne bilgisayarı? Anne çok önemli bir işim var. Bunu bitirmem lazım en az 3 saate. 3 mü? Biz en fazla 1 saat konuşacağız. 1 saat mi? Çok fazla. Ben 1 dakika diye düşünmüştüm. 1 dakika zaten çoktan geçti. 10 dakika geçmiştir herhalde. O kadar da geçmemiştir herhalde canım. Evet ya. Of ben çok sıkıldım. Bilgisayarda hiç düzgün bir şey yok. Sen nereye bakıyordun ki?
Bilmem ki, öyle internette geziniyordum. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Ne var ne yok. Ha. Neyse. Bakıyorsan bak kardeşim. Tamam abla, bakıyorum. Hı. Canım bana bir kahve getirir misin? Tamam. Bir kahve lütfen. Kime söylüyorsun ya? Aa doğru, kendim almam lazım. Aa kahve geldi. Nasıl geldi? Ben de bileyim. Kahvemi içeyim. Çok güzel. Bana da bir su gelsin. Lütfen, lütfen. Ay su geldi. Çok tatlı. Ay döktüm suyu. Aferin kızım, yerler hep su oldu. Çabuk temizle. Sonra temizleriz ya. Bu arada suyun tatlısı mı olur? Tatlısı diyorlar ya, o göl. Ha, bilmiyordum. Yine bilmiyordum. Anne bir şey diyeceğim. Şu şapka bana oluyor mu? Ha, şöyle bir bak bakayım. Oluyor mu bana? Kızım o sana olmaz. O kağıttan yırtabilirsin. Ne? Şaka yapıyorsun değil mi? Aha. Gerçekten kağıttan. Hii, bu kağıttanmış. Beni kandırmışlar. Ah, ah, ah. Anne tablet nerede? Kaç zamandır bulamıyorum da. Tabletin rengini unuttum ben kızım da. Neydi acaba? Sarıydı diye biliyorum ben. Yani benim saç rengim. Senin saç renginden bayağı açık. Baba senin biraz kahverengiye kaçıyor. He kızım he. Kesin. Aa tablet burada bu arada. Çabuk ver. Şu an benim kullanmam lazım. Önünde bilgisayar var. Altın renginde bilgisayar. Altın renginde mi? Bakayım. Oo, altınmış gerçekten. Al. Kızım yine su bardağını düşüreceksin. Attım gitti. Kızım kırılma sesi geldi galiba oradan. Evet, tam kırılma sesi geldi. Ay evet, bardak kırıldı. Kızım evde zaten çok fazla bardağımız yoktu ya. Bir de bardak masrafı çıktı. Aşkım kahven soğuyacak, iç istersen. Aa doğru. Ya çok sıkıldım biliyor musunuz? Biraz saçımı tarayayım. Taramıştım bugün. Bir daha tarayayım. Daha da bozuyorsun kızım saçlarını. İyi o zaman taramıyorum anne. Ben müzik dinleyeceğim.
Çıktım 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 o o çıktım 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 o o çıktım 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 o o. Ay, müzik mi dinliyorsun yine? Yine müzik, yine müzik, yine müzik ya. Hiç sıkılmıyor musun kızım? Tıkıdım tıkıdım tıkıdım. Bir şey mi dedin anne? Tıkıdım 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 o o tıkıdım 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 o o. Yok bir şey demedik canım. Aa. Tıkıdım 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 o o o o o. Ay. Ay o ne kadar kötü bir şarkıydı öyle, birden bir tane bağırma sesi geldi. Kim bağırdı? Ben değil, ben değil. Ben hiç değil. Ay, ay çok kötü bir ses geldi. O şarkı neydi öyle? Aa, uuu gibi bir ses. Çok kötü bir şarkıydı. Iy. Çok ay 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 çok kötü. Bir şarkı bu kadar kötü olamaz. Şarkılar çok güzeldir. Şarkılar bizi mi söyler? Hayır. Peki. Ya çocuklar, ben biraz daha kahve doldursun biri bana. Evet, kim dolduracak? Anne, ben doldurayım mı? Doldur kızım, doldur, çok sevinirim. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Kim bana kahve getirecek? Aa, kahve gidiyor. Aha, kahve gitti geldi. Periler getirdi bana kahvemi. Çok da tatlıymış tadı ya. Canım, bana da getirirler mi? Evde bu kahvemiz kalmadı. Of. Ne yapsam ya? Masada hiçbir şey kalmadı. Of. Kızım. Efendim. Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim, tamam. Şimdi bu neydi anlamadım ki ben. Neyse, ben hemen şu masanın altında. Aa, kaykayımız kırılmış. Takayım hemen. Pamuk şekerim. Hemen masayı da şöyle koyayım. Tamam. İyiyim pamuk şekerim. Çok tatlı. Çok tatlı. Sen ne yiyorsun? Hiç. Peki tamam. Aa çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyiyiz anneciğim de siz konuşsanız biz sadece dinlemeye geldik. Bugün çok yorgunuz. Aa, bir şey sorduk. Tamam, bir daha sormuyorum size. Anneye bir şey diyeceğim. Kardeşim pamuk şeker yiyor. Benim de canım çekti. Ne? Ne? Ne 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 ne? Oley, bana da ver, bana da ver. Lütfen abla.
Ya niye bana karışıyorsunuz? Bir pamuk şeker yeme sevdam vardı. Kızım çabuk o pamuk şekeri bırak. Seni görüyorum. Seni görüyorum. Seni görüyorum. Of tamam ya. Onu atma. Onu sakince bırak. Masaya bırakma. Masa yapış yapış olacak. Masaya bırakma. Masa yapış yapış olacak. Tezgaha bırakma. Tezgah yapış yapış olacak. Yere bırakma. Yere yapış yapış olacak. O zaman kahvenin içine atayım anne, olur mu? Koyayım. Hayır sakın. Aa, atıyorum ben. Of kızım atma dedim o kadar. O kadar atma dedim. Of. Anne. Anne bir şey diyeceğim. He kızım he. Yine ne diyeceğim? Anne şu kulaklığı alabilir miyim? Ha? Al kızım. O kulaklığı ben kullanıyorum canım. Ben kullanıyorum şu an. Bak kardeşim sana sevecenlikle yaklaşıyorum. Ver şu kulaklığı tatlıya bağlayalım. Ver bakayım bir şunu. Allah Allah, niye veriyorum ben sana abla? Yok sana kulaklık mulaklık. Kardeşim bir daha sevecenlikle sana söyleyelim. Ver şu kulaklığı. Bak konuşamıyorum bile artık. Hadi ver şunu. Yok ya abla. Ben uyuyacağım. Ver çabuk şunu. Abla ne yapıyorsun? Ver çabuk şunu. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Ben takacağım. Hayır ben aldım. <laughs> Anne çabuk ver şunu. Anne en güzel müzik başlamıştı ama. Anne. Anne ver şunu. Ben de istiyorum ya. Allah Allah. Kendi videomu izleyeceğim. Hayır. Video video yok ya. Video şarkı. Biraz da ben dinleyeyim. Allah Allah. Benim sıram. Kahvemle müzik dinlemeyi çok seviyorum. Anne. Ya lütfen ya. Bana ver. Senin tarzını biz, senin müzik tarzını beğenmiyoruz biz. Allah Allah. Attım. Kim alırsa. Aa, nereye gitti kulaklık? Nereye gitti kulaklık? Evet içine atmıştım. Of anne ya. Ben şu bilgisayardan dinleyeyim.
Ay tabletim var benim. Niye ben oradan bir şeylere bakmıyorum? Bakayım hemen. Tablet de düştü ya. Ay çocuklar, benim kahvem de bitti. Konuşmayı burada bitirsek hem benim çok tuvaletim geldi, bir de yemek yapmam lazım. Hamburger? İlk de konuşmuştuk kızım. Bir daha konuyu açmayalım. Peki anneciğim. Anne biz gidiyoruz. Bay bay. Anne ben de gidiyorum. Görüşürüz. Hadi görüşürüz çocuklar. Yatmaya mı gittiniz? Evet hayır. Tamam. Evet hayır. Neyse çocuklar, benim de kalkmam lazım. Görüşürüz. Ben de uyumaya gideyim ben. <laughs> Bir tek ikimiz kaldık. Benim gitmem lazım. <laughs> Bir tek ben mi kaldım yani? Of. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.